Bence bu maç iki buçuk üstü bitecek. Konya şu anda beraberliğe yatacak bir görüntü göstermiyor. O da atak yapma derdinde.
Evet, kapanmıyorlar çok.
Baksana adamlar yerleşmiş Galatasaray tarafına.
Tabii.
Bu maç gollü olur yani. Oğlum ha, Abdülkerim'in yaptığı burada ırkçılık resmen.
<laughs>
Bence itiraz değil, adamın gerçek yani adamı. Ama sinirlendirdi bu adam Abdülkerim şimdi bak.
Sinirlendirdi.
Golü var bunun. Vallahi kardeşim bence karşılıklı gol var, iki buçuk üst maç. Onu söyleyeyim yani. üç bir mi biter, iki bir mi biter onu bilmem. Yani görüldüğü üzere maçta kornerden başka bir şey olmuyor.
Maçta sürekli korner olan bir maç.
Evet.
Kornerden aşındı ya. Korner kullandıkları alanlar aşındı şu anda.
Hayatımızdan geçen yirmi yedi dakika kırk üç, kırk dört, kırk beş saniye.
Öyle.
Boş. Fıs. Nanay.
Konya'da da sıcak mıdır hava acaba?
Ko
Ne ıslık çaldınız ya.
Ne yaptı oğlum bu adam, işte gitti. Sanki Konyalı başka futbolcuya para versen Galatasaray'a, Beşiktaş'a, Fenerbahçe'ye gitmeyecek mi?
Bir de sadece bu sene gitmedi ki oğlum. İki senedir, üç senedir oynuyor lan adam.
Yani adam ne kinciymişsiniz siz ya. Şu Yusuf Erdoğan'ın da on numara aşkı bir bitmedi gitti ha.
Evet. Hiç alakası olmayan on numarayla ama on numarayı demek ki seviyor.
Evet.
on numarayı seviyor.
on numara topçu.
on numara topçu kendisi.
Oğlum ne kadar kötü bir futbol var, farkında mısın? At ileri, at ileri.
Allah Allah.
Lan bir pas oyunu, bir set oyunu. Hiçbir şey yok ya. İleri atıyor, koştur Barış Alper'i. Ötekini at, koştur artık kim ise Yusuf Erdoğan'ı.
Kerem'i, Yusuf Erdoğan'ı.
Oğlum bu ne lan?
Maç yok ya. Maç yok ya resmen. Maç yok şu anda ya.
Futbol namına hiçbir şey yok oğlum. Bir şut, bir, bir şey Allah aşkına ya. Bir Mertens'in güzel bir şutu vardı. Onun haricinde ben...
Evet.
Bu nedir ya? Ulan biz bu, şu sıcakta geliyoruz amme hizmeti için.
Heh.
Amme hizmeti yaptık ama. Ah ah Berk.
Atın oğlum. Gol ya.
Konya galibiyetine veriyordur ha.
Şş, Konya galibiyeti mi? O nereden çıktı şimdi ya? Tövbe tövbe.
Sen, sen rahat ol bak.
Konya galibiyeti diyor bana ya.
Handikaplı Konya.
Of. Dikin oğlum ileri. Siz de oradan oraya. Siz de uzun vurun.
İndirmeyin oğlum.
Oradan oraya, oradan oraya. Aynen.
Yalnız ben Konya'nın ileri uçta paslaşmasını sevdim yani. Güzel ha.
Sakin kalabildiler.
Evet. <laughs> Hakem düzledi lan.
Hakem.
Ne geziyorsun orada? Ya işte hakem hakem değil lan, bir pozisyon yerini bil ya.
Aynen.
Atak yapıyorlar, ortasında geziyor ya atağın.
Atağın ortasında hakem var ya. Ya bırak hakem sakatlansın çıksın ya.
Aynen, siktir olsun gitsin ya.
Böyle maç mı oynatılır ya? Düt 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 düt. Pedrinho hakeme mi faul yapmış? Hakem mi Pedrinho'ya yapmış? Hakem Pedrinho'yu engellemiş.
Evet. Hakem kendine kırmızı kart verebiliyor mu acaba?
Gerekirse vermeli.
Atmalı kendini oradan.
Yani.
Aha ver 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 faul. Oldukça seksi bir yer ha.
<laughs>
Beklediğimiz gol geldi galiba.
Sanırım geldi.
Ver. <laughs> Oğlum oradan gol atarsa güzel gol olur ha.
Çaprazdan tehlikeli yer. Yerden vurdu.
Neye atladın topa gidip o zaman? Pedrinho etkiliymiş.
Evet. Alex sen, sen niye vuruyorsun değil mi?
Bir uyuyoruz, bir kendimize geliyoruz sevgili seyirciler. Bakıyoruz hala sıfır sıfır. Doğru düzgün atak yok.
Hala sıfır sıfır. Yok. Ben sigara sarayım dedim ben de. Ne yapayım?
Bu adam sigara sarıyor. Icardi desen benden daha hareketsiz şu anda. Mıymıntı.
Mıymıntı ya.
Galatasaray yönetimine sesleniyorum. Acil bir manita Icardi'ye.
<laughs> Bu bir kurtuluş.
Yani nereden bulursunuz bilmem. OnlyFans'tan mı bulursunuz? <laughs> Yoksa
Yoksa Simge Sağın mı? Hayda.
Olabilir. Yaldır yaldır yürüyor Berk.
Aç koynunu diyor. Gireceğim diyor. Gireceğim diyor. Derlenme diyor.
Icardi'nin şu sıralar hali yok. Ve gerçekten yani otuz yedi dakika oldu.
Hayır.
Doğru düzgün Icardi'nin hiçbir şeyini görmedim.
Hiçbir şey yok.
Gerçi Galatasaray ileri ucunda Kerem Aktürkoğlu'nun birkaç pozisyonun dışında da bir şey görmedim.
Evet. Evet. Ver hocam oradan tehlikeli vursun bir şeyler.
Şerefsizsiniz.
Bak şimdi Sara oradan golü var biliyor musun Sara'nın?
Ya Sara mı kaldı ya gol atmak?
kırk metre.
<laughs> Espriyi kes. Sen ne geziyorsun beş metre ileride ya? Sen hiç oğlum sen hiç rakip savunmaya bakmıyor musun ya Kaan Ayhan?
Hiç geride gelmemiş ki. Geride gelmemiş.
Adamlar çizgi savunma yapmış, onda o da bir metre önünde bekliyor böyle. Aslında vereceksin asgariyi. Tamam mı? Asgari ücreti futbolcuya. Futbolu seven oynasın hacı.
Kimse girmez kanka.
Ben oynarım asgariyi.
<laughs> Ben de oynarım canım.
Bol gol izleriz. Hatalar matalar.
Aha! Haydi Kerem! Haydi Kerem! Hoy! Hay! Ahoy! Dutch. Messi gibi ya.
Çok çok.
Böyle tık tık tık.
Sıçtınız. Son beş dakikanın içine sıçtınız ilk yarıda.
İki. Sıçtınız, sıçtınız.
Er Yılmazlar mı? Ben buraya reklam vermemiştim.
Aa, niye senin reklamın dönüyor? Sponsorlu, sponsorlu. Oğlum dandun vurmayın la bir.
Yemin ediyorum ne izlediğimi bilmiyorum. Curling izlesem daha zevk alırım ya.
Dandun gidiyorlar ya.
Aha güzel.
Oo.
Güzel. Yürü. Salaklaştı yine. Az siktir be.
Ay.
Oğlum sen uzaktan vuruyorsun atamıyorsun. Kale dibinden vuruyorsun atamıyorsun. Buna niye dokuz numara vermişler ya? Yalnız Galatasaray aptal aptal boşluk bırakmaya başladı ha.
Evet.
Şu da doğru düzgün gidemedi.
Lan bunu bir dokuz numara bunu nasıl bitiremez lan?
Yo, hızlı da taşımıyor öyle.
Çok iyi Icardi. Kerem Aktürkoğlu ve gol, Galatasaray başladı.
O ne yaptı lan? Bir şey yapmaya çalıştı olmadı.
Bir şey olmadı.
Şortu mu çiğ?
Müthiş. Müthiş. Ha, asasını yeniliyor kardeşim.
Ne yapıyor oğlum o? O asa değildir Kerem, yapma onu.
<laughs> Net gol.
Gol gol.
Barış'ın arapası müthiş. Icardi'nin bırakması daha da müthiş oldu.
Şu on sekiz numaralı savunma oyuncusu var ya, uyuyor uyuyor.
Uyudu.
Uyuyor.
Uyudu orada. Kalk yerine yat yavrucuğum. Hadi gol geldi.
Oğlum koşsana o topa.
Vallahi Erdal Bey biz golü bulduk, rahatladık şimdi.
Vallahi tahminim devam ediyor.
Oo.
üç bir Konya demiştim. Gördüğün gibi her şey istediğim gibi.
Hayır ben dört sıfır beş sıfır Galatasaray demiştim. Her şey istediğim gibi.
Cahil çocuk. <laughs> Cahil çocuk. Şimdi Konya'yı göreceksin sen.
Ben sana söyleyeyim Galatasaray farka gidecek.
Belli olmaz.
Yaz bunu.
Yazalım.
Lan! Oğlum! Ha siktir bok. Lan! Oğlum!
Konya çok aptalca pozisyon harcıyor. Çok. Ne yaptın?
Of! Kerem Aktürkoğlu hem attı hem attırdı. <laughs>
iki bir karşılıklı gol, iki buçuk üstü ne gitti hepsi. Ne oldu? Benim plan işliyor dedim ben sana. Sen dört sıfır beş sıfır diyordun. Ne oldu? Konya atar dedim oğlum ya.
Kerem burada müthiş bir be...
Ne yaptı? Amaç ne? Arkadaki adamı görmüyor musun sen ya?
Görmedi.
Etmeyince, edemeyince değil, etmedi.
Etmedi.
Çok aptalca bir karar verdi orada. Vur kafayı gitsin nereye gidiyorsa ya. Ama bana ne ya? Ben de Galatasaraylı gibi yorum yapıyorum. Aslanım Konya. Ne oldu? Galatasaray iki dakika dayanamadı.
Dayanamadı.
iki dakika. Laps diye karşılığı aldı. Defans evlere şenlik. Çilerme Jevline mi yaptırmış? O nasıl çene ya?
Ya kesin yaptırmış oğlum. Hadi kullan da bitir hocam artık. Tamam, ilk yarı bitti belli ki. İlk yarı en azından sonunda bir hareketlendik, bir şey oldu.
Evet evet güzel oldu. Ama dur daha.
İkinci yarıda bir şey olur yani.
<laughs> Dur dur dur. Kerem Aktürkoğlu çok saçma bir hata yaptı yani.
Evet, olacak iş değil.
Yani bir, bir şekilde gerçekten Galatasaray taraftarını ikilemde bırakıyor yani.
Bırakıyor.
Sövseler mi, sövmeseler mi? Adam gitti, golü attı etti.
Evet.
Hoca bitirdi ha işte.
Gol sevincini şey yapıyor.
Bitir de yemeğimizi yiyelim ya.
Ha? İlk yarı bitti. İkinci yarı görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet değerli futbol severler, ikinci yarı başladı. İlk yarı Konya bir bir yakalamayı başardı. Erdal Bey, çok fazla korner olması lazım çünkü çok fazla korner olsun oynadık.
Haklı gibi. Bu Pedrinho da şeye benzemiyor mu ya, Dani Alves'e?
Benziyor lan harbiden de. Kuzenler galiba onlar.
Evet evet.
Bir kuzenlik var.
Pedrinho var. Pedrinho Alves zaten bu biliyorsun.
Ha.
Korner lan.
Çok yakın mesafeden atamadılar.
Ana dokunamadı lan.
Dokunamadı. Çok güzel taktiksel bir korner kullanış.
Evet. Bir tıklasa yeterliydi. Galatasaray inanılmaz pozisyonlar veriyor yani. Kendin görüyorsun.
Veriyor, veriyor.
Ah.
Geçti.
Oğlum.
Galatasaray ikinci yarıya başlayamadı, ben sana söyleyeyim.
Ama Konya yani tehlikeli geliyor, onu söyleyebilirim.
Tabii. Of, sarı kart.
Hocada hiç kart yok herhalde ha.
Kart yok hocada.
Unuttu mu, ne yaptılar? O bu sarı.
Bu sarı. Allah Allah. Demek ki kartları unuttu.
Sıcaktan beyni yandı hakemin.
Yandı. Konyaspor çok iyi çıkıyor.
Oğlum Konya, Konya çok iyi çıkıyor ya.
Oo.
Ananı avradını. Konya çok tehlikeli geliyor ha.
Konya geliyor. Galatasaray ikinci yarıya başlayamadı hocam.
Başlayamadı.
Oyuncu değişikliği hemen.
Okan hocam gömleği değiştirene kadar oyuncuyu değiştir. Ben görünmüyor muyum lan? Allah Allah hiç söylemiyorsun ya.
Haydi cimbom, haydi cimbom, haydi. Bir Batshuayi, bir Ziyech, bir şeyler yani.
Ziyech bilmiyorum ya. Fizik olarak hazır değil gibi. İlk iki maça baktım.
Değil, evet.
Galatasaray'ın yani yürüyor. Topa vuruşları zayıf.
Evet.
Beşiktaş maçında kaçırdı. Diğerinde yine aynı şekilde zayıf vuruşları var.
Doğru.
Batshuayi bu maçta da kurtarırsa sizi var ya üf.
Barış Alper Yılmaz!
Oo!
Çok iyi gol! Çok iyi! Döndü vurdu.
Üst nasıl geldi?
<laughs> Geldi.
Üç buçukta gelecek. dört numaranın bacağının arasına.
Oh be.
dört numara golü atamadığı gibi çarpsaydı korner olurdu.
Heh.
Daha iyiydi bizim için.
Evet. Olsun, gol atalım da şimdi Erdal Bey yani.
Ya sen de amma şeysin ya. Ben burada para kazanma derdindeyim. Sen Galatasaray derdindesin ya.
O doğru söylüyorsun. Olur.
Yazıklar olsun sana ya.
Offside yok. Devam. Devam. Allah Allah. Gördük kardeşim. Devam ya. Haydi.
Konya hemen cevaplayacak.
O zaman dört bir beş bir diyorum ben. Güncelleme yapayım yani.
Ya öyle güncelleme yok. Baştan diyeceğini diyeceksin.
Ama ne yapalım şimdi yani? Gol yedik.
Ben ne yapayım ya? Bana ne yemeseydin?
Aha. Bir de aldı. Bir de çıktı oradan, bir de korner mi o be? Ha?
Abi işte bu. İşte bu.
Oğlum nasıl?
Aa, out verdi ya. Buna out verdi ya. Orta hakem verdi ya buna out'u. Sen ne karışıyorsun oğlum? Yan hakem korner vermiş lan.
Oğlum mal mı lan bunlar?
Ben böyle saçma şey görmedim ya. Bunlar ne saçma saçma hareketler ya. Oğlum orta hakem ne görmüş olabilir lan orada?
Ulan pozisyona var aranda yetmiş metre.
Allah'ım yarabbim, delirmemek işten değil. Orta hakem out verdi. Yan hakem korner diyor.
Faul hocam. Ver sarı kartı artık Torreira'ya.
Yok yok.
Kaçıncı faul ya?
Sarı marı yok hoca.
Atağa çıkan takımı durduruyor lan. Neyi sarı yok?
Yok la, hakemin yanında sarı yok. Olsa verirdi herhalde oğlum.
Ha.
<laughs> İlla birine verirdi oğlum.
Hiçbir şey göstermiyor ya.
Hiç kart yok oğlum adamda.
Nelson bir hediye bir şey bir şey yapacak ya.
Nel ilk, Nelson.
Hadi oğlum hadi hadi korner ya. Korner kaç kaç biterse bitsin korner ya.
He.
Oğlum hadi bir taç kullanacaksınız ondan ona.
Hadi oğlum ben, ben mi gerideyim ya? Bir taç kullanacaksın ya şurada. Yok mu bir cengaver oradan vuracak, çarpacak korner?
Konya'nın bir golü daha var sanki ha.
Ne diyorsun ya? Yoktur ya.
Tehlikeli geliyorlar aga.
Konyaspor halinden memnunmuş gibi biraz.
Memnun gibi oynuyor evet.
Yani oyun düştü ya.
Rahat yani. Oyun düştü ya.
Olan bizim kornerler olacak gibi ya. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Icardi! üç bir Galatasaray.
Daha hiç korner olmaz.
Olmaz artık bu saatten sonra. İzle ya, dört beş olacak diyorum sana ya.
Ya bana ne bu saatten sonra dört beş olmaz ya.
<laughs> Mertens'ten muhteşem bırakış. Icardi'den tıngırı mıngırı. Boş köşeye nasıl yerden salıyor ya.
Faul var sanki öncesinde. Torreira'nın topa müdahalesi var mı yok mu? Yok gibi.
Evet. Yok mu?
Ben görmedim. Dokunabildi mi?
Bilmiyorum, yakından vermesi lazım. Verir. Onu bekletiyorlar şu anda zaten.
Evet.
Hakem böyle biraz mutsuz, keyifsiz gibi yani. Hakem olduğu için olabilir. Hala ne kontrolü? O zaman çağır hakemi, şey yapsın.
Baksın yani.
Baksın. Ne böyle kulaktan kulağa telsizle falan filan. Git izle bak. Allah Allah. Tekrarını göremedik ama tekrar versin ya.
İki dakikadır gol şeyi bekliyoruz. Bir bakamadılar temiz.
Heh.
Var.
VAR'a gidiyor.
Torreira'nın topa müdahalesi yok gibi geldi bana.
Bir gösterin la. Yok.
Bak şimdi bu aç.
Torre, Torreira'ya vuruyor adam. dokuz numara Aleksic Torreira'ya vuruyor.
Bak.
İyi izle.
Vuruyor değil. Torreira <laughs> önüne atıyor ayağı işte. Adamın vurmasını engelliyor. Topa müdahale etmiyor. Adamın vurmasını engelliyor. Torreira topa vurup gelse okey.
Oğlum Torreira'ya vuruyor.
Gördün?
Torreira topa müdahale ediyor. Adam Torreira'ya vuruyor.
Torreira topa müdahale edemiyor işte.
Bence Torreira'ya vuruyor. Hakem golü verdi.
İptal.
Nasıl ya? Orta sahayı göstermiyor mu da?
Hayır. Faul yerini gösterdi. Ya dedim sana.
Tövbe estağfurullah. Zorla korneri getirecekler ya.
Hayır, olamaz.
Hayır. Umut Nayir.
Adam topa vuracak. Laps ayağını önüne atıyor. Hani Torreira topa vurur gider de adam arkadan vurur okey. Bu maçı yedi sekiz dakika uzatma gelmesi lazım. Olmaz çünkü bayağıdır durdu maç.
Gelmesi lazım evet. Jelert falan filan al hocam da bir görelim ya. Hem Jelert hem Batshuayi oyuna giriyor. Galatasaray üçü dördü beşi bulacak biraz sonra. Korner mi ya? O korner. Ah be kaleci niye tutuyorsun ya?
Aman be.
Jelert'i çok merak ediyorum yerde al.
Neyini merak ediyorsun ki?
Nasıl bir oyuncu olacak artık bizim şu e, bek krizimizi çözebilecek mi?
Hangi bek bu?
Sağ bek ama sol bekte de oynar.
Allah Allah.
Konya'nın gol perdesini de açtırdı.
Perde açtıran, kapattıran. Ne kadar çok top kaybı oluyor salak salak ya.
Evet. Aynı saniye içerisinde dört beş tane top kayboldu ya. Batshuayi! At! Hayır lan!
Oğlum.
Vur! Allah Allah, Batshuayi neler yapıyorsun dostum ya. Aa, gelişine vursun çarpsın korner bir şeyler ya.
Galatasaray yiyecek ha bak. Oğlum ikinci yarıda ne oynandı ya?
Oynanmadı. İkinci yarı hiç oynanmadı ya. on dakika falan koymalılar ya buna.
Allah'ım sabır, çileye dönüştü maç ya. Böyle kepazelik yok ya. O alıştı.
Al bir daha oyun durdu.
Of.
Allah. Zaten hava sıcak. Ah be, Jelert şu golle bir başlasaydı var ya. Ef.
Oğlum bunlar faul lan.
Bence Nelson'unki de fauldü.
Nelson'un yaptığı faul orada.
Aynen. Adam bırakmış boşa. Nelson'un topla alakası yok.
Ya <laughs> kontrolsüz şut şut değildir ben.
<laughs> Değildir. Çok etkili olamadı bu akşam.
Yakından şutlarda oldu mu?
Olamadı.
Ortadan şutlarda olamadı yani.
Olamadı. Olamadı. Genel olarak olamadı işte yani.
Ama Konya gol bulabilir mi? Her an.
Bulabilir. Bulabilir. Ama kaldı şurada altı dakika.
Şuna bak ya. Ne kadar rezil bir top oynanmadı maçta ya.
Top yok ya. Gerçekten bu olacak iş değil ya. Oo. Oo, Batshuayi'ye bak sen ya. Ronaldinho başıma. Oğlum Icardi'yi niye görmüyorsunuz la?
Offside'de.
Yunus, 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 Yunus. Korner bari.
Kornere ihtiyacımız yok. Bu saatten sonra Konyalıyım.
<laughs>
Hadi oğlum. Jelert mi lan o?
Hmm.
Oğlum bu bu daha ilk maçtan başladı, kafasını götünü tutmaya vurulmadı halde. Bu ne? Olmaz be. Hadi oğlum.
Oğlum ezbere olmasın.
Allah Allah, doğru düzgün çıkamıyor ya. Gerçi adamlarda hal mi kaldı bu sıcakta?
Tabii canım, o da var ya.
Ya bunlar da oynasın kardeşim. Sıcak mıcak ne yapalım yani. Biraz koşsunlar eser.
Ha.
Serinlerler yani.
Efil efil ya.
Topla alakası yok. Batshuayi'ye ver sarı kartı geç.
Kalçası biraz büyük.
Kalçası biraz büyük diye gebersin o zaman sağ solu.
Ama bir Gomis değil. <laughs> Ah be, ne Gomis'ti.
Bu ne ya?
<laughs> Bu ne kardeşim? Bu maç değil. Bu bir etkinlik de değil. Yani veteranlar maçı gibi.
Evet, çok top kaybı. Futbol seyir zevki yok.
Aynen. Al hadi bakalım kontra. Veremedi bile ya. İkinci yarıda bitti. Galatasaray en azından iki bir ile salı gününe moralli gidiyor. ikide iki yapmış oluyor.
Yani Galatasaray'ın futbolu hiç e, ışık vermiyor.
Değil. İç açıcı değil. İç açıcı değil.
Ben sana söyleyeyim. Konya çok önemli pozisyonlar kaçırdı, gördük.
Evet. Ama akıllarda akıllarda var ya bence.
Biraz şanslı ol- olabilseydi iki üç akıllarda var da.
Salı günü Önemli şimdi kardeşim.
Ya salı günü önemli de kardeşim futbola maç maç bakacaksın.
Şampiyonlar Ligi önemli. E tabi ama aldı canım.
Şimdi bu önemsiz mi?
Aldı ama.
Tamam, tolere edilebilir ama yani futbolu iyi oynamıyor. Şimdi madem öyle salı günkü maç önemli, tamam mı?
Tabi.
Bu maçta onun antrenmanı gibi oynayabilirsin. O oradaki oyun taktiğini burada yansıtabilirsin ya da ne bileyim eğer şey değilse, burada kafan değilse o maça yöneldiysen burada yap.
Evet. Tabi.
Madem puan kaybı önemli değil, ona göre öyle. E demek ki önemli ama oynayabildiği de bu.
Tabi.
Ve çok fazla pozisyon verdi.
O da var. O da var. O da var. Ama bakalım yani en azından şimdi biliyorsun Şampiyonlar Ligi'nde yirmi milyon dolar var kardeşim.
Ha. İnşallah. Şimdi bizim şampiyonumuz bile şeye gidiyor yani. Ön eleme playoff'a gidiyor.
Playoff'tayız kardeşim.
Rezalete bak.
Evet maalesef ki.
Fenerbahçe zaten elendi.
Fenerbahçe zaten on altı yıl oldu. Aha.
Fenerbahçeliler bu arada şey ya.
Beşiktaş'ın da çarşamba günü.
Çarşamba günü Fenerbahçeliler biraz serzenişte. Gareziniz mi var diyorlar. Niye Fenerbahçe maçı?
Ya şimdi denk gelemiyoruz. Aramızda bir tane Fenerbahçeli var. O da Tuğrul Bafra. Al. Turne de kendisi. Bu hafta da yok.
Ya yani yapar ama yaparız Fenerbahçe maçı canım, daha neler.
E, ama şimdi yani ne yapalım yani? Erdal'la ben gelip burada Fenerbahçe'yi yerelim mi?
Yerelim mi?
Bunu mu istiyorsunuz? <laughs>
Yani çünkü Fenerbahçe'nin ben puan kaybetmesini isterim. Bak Galat Gal Galatasaray'ın bile isterim.
Ben de isterim. Heh. O yüzden
Ama hani yapmayacağımız anlamına gelmez. Yapacağız tabii ki canım.
şöyle bir kapak fotoğrafı verelim ya.
Ne oluyor lan? Bu kapak fotoğrafı mı olsun?
<laughs> Sevgili dostlar, abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı ve hype'lamayı unutmayınız.
Hype önemli arkadaşlar.
Hype önemli.
Ha, hype edersiniz yok. <laughs>